Projelerde ise yirmi beş milyon avro ile yatırımlar, altyapı yatırımları gibi yine hibe destekleri var ama sadece sulamayı koydum burada.
Ve biz suyu şu anda yüz seksen milyon metreküp suyu Beyşehir Gölü'ne, Beyşehir Gölü vasıtasıyla da Konya.
İtalya'daki G yirmi zirvesinde bütün liderlerin ortak konuştuğu üç tema belirlendi. İnsan, dünya, yani gezegenden bahsediyor. Sadece dünya değil, gezegen ve refahtan bahsediliyor. İnsanı merkeze almayıp eğer gezegenimizi ve dünyamızı da korumakla mükellef olduğumuzu hatırlamazsak bu dünyada refahı sürdürmemiz mümkün değil. Herkes oturdu bu gerçeği tartıştı. Neden? Enerjiyi tüketiyoruz, suyu tüketiyoruz. Tükettiğimiz kaynakların yerine yenisini bulabiliyor muyuz? Hayır. O yüzden tüketimi azaltmalıyız, tasarruflu ve tedbirli olmalıyız. Bu dünyayı, bu gezegeni korumalıyız. Aksi takdirde önümüzdeki birkaç yıl içerisinde kuraklıkların daha da arttığını, iklimin değiştiğini, bir tarafta aşırı kuraklıklar yaşanırken bir tarafta sellerin, baskınların, felaketlerin olduğunu daha çok göreceğiz. Tüm dünya aynı senaryolarla, aynı tablolarla karşı karşıya kalacak.
Görüyoruz ki su sınırsız bir kaynak değil, son derece sınırlı bir kaynak ve bu sınırlı kaynakta insanların istek ve ihtiyaçlarındaki artış, iklim değişikliği ve tüketim politikalarının baskısı altında. Ülkemizdeki su durumuna bakacak olursak günümüz itibariyle su zengini bir ülke değiliz ama su fakiri bir ülke de değiliz. Su stresi altında bir ülke olduğumuzu söyleyebiliriz. Şu anda günümüz itibariyle nüfusa göre değişiyor bu. bin üç yüz kırk iki metreküp yıllık kişi başına düşen bir su miktarımız var.
Geçtiğimiz Birleşmiş Milletler yetmiş altıncı Genel Kurulu'nda Cumhurbaşkanımızın da konuşması neticesinde o gündem Birleşmiş Milletler'in iklim değişikliği gündemiydi ki orada Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamayla Türkiye'de artık Paris İklim Anlaşması'nı e, imzalayacağını ifade etti. Daha sonra da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, kabul edilerek kanunlaştı. Bundan sonra Paris İklim Anlaşması çerçevesinde Türkiye'de üzerine düşeni yerine getirecek.